Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Wolf oynayacağız. Yani bir kurt oyunu. Kurt oynayacaksanız çıkar. Evet arkadaşlar, güzel bir seri olur belki. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir oyuna benziyor. Oo. Bir dakika ya. Ha. Evet arkadaşlar. Şu oyunu bilmiyorum ama. Oo, güzel bir oyuna benziyor gerçekten. Duvarı keşfetmek gibi. Saldırı yaptım sonra. Evet. Evet arkadaşlar. Gene saldırı atıyorum. Çünkü saldırı önemli. Önemli bir şey.
Evet, şimdi öldüreceğim seni. Hı. Tavşanları yakalayacağız. Öldü. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun bence. Yani bakıyorum işte böyle kişileri öldürüyorum. Yani bakalım. Beğenirseniz yorumlara yazın, ben bunu istiyorum ikinci bölümü çek diye. Yani yaparım. Yeter ki siz isteyin. Tamam. Evet arkadaşlar, güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama yani da çok da öldürdüm. Sağlığı arttırdım. Evet. Birazcık şeyleri arttırdım. Birazcık değil çok. Ama yani birazcık daha da arttırayım.
Oo, tamam. Evet. Ve hı. Oğlum siz kime baban domadı diyorsunuz? Öldüm ya. Bunu kime öldürüyor? Çok konuşmuyorum ama. Yani bir dakika ya. Oyun bozuldu. Hı. Yap. Bir dakika ha. Ve çok girdim. Tavşancık. Gelin bakayım buraya. Bakın. Rakun. Makun dinlemem ben bakın. Evet. Dinlemem demiştim. Demiştim. Size dedim ki dinlemem demiştim. Size. Oğlum. Gel buraya. Tilki. Git, dinlemem ben. Çünkü evet arkadaşlar, çok güzel bir oyun bence. Öbür videoda konuşacağım ya. Yani böyle sessizce yapmak kötü oldu. Evet arkadaşlar, şu kayanın üstüne çıkalım bakalım. Geyikler var. Geyik, geyik misiniz siz? Bir şey bir şey. Oğlum siz kime? Karaca, Karacaymış. Hayır. Kaçmak istiyorum. Hayır ya. Hayır, başka bir şey yapmak istemiyorum. Kaç. Asıl ben kaçıyorum, o kaçıyor benden.
Burada en güçlü benim. O yüzden seni de öldüreceğim. Yani ben buranın kral kurduyum. Anladın mı beni? Umarım anlamışsındır. Umarım. Evet. Hasarım 27. Kral olduğumu göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir dakika ya. Bir dakika. Lazım mı? Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel bir video çekiyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like at. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.